Herkese selamlar, Paribu Cineverse kanalına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Doğukan ve bu videoda Minecraft filmine gitmeden önce bilmeniz gereken tüm detayları sizlere anlatacağım. Çünkü bu film öylesine hazırlanmış tek bir yapımdan ziyade geçmişten günümüze kadar uzanan bir oyunun uyarlaması olacak. Hazırsanız Filmezoom başlasın.
In the overworld, anything you can dream about, you can create.
Whoa.
So they built all this?
Minecraft filminin senaryosu son versiyonuna ulaşana kadar birkaç defa değiştirildi. Çoğu kişinin beklediği gibi aslında filmde Steve'i orijinal formundaki gibi göstereceklerdi. Ayrıca şu anda Steve'i canlandıran aktör Jack Black sadece bir domuzun sesi olacaktı. Ancak zamanla bu karardan vazgeçildi. Jack Black gibi bir adamı sadece bir domuzun sesi yapmak yerine filmin başrolü olan Steve'e dönüştürdüler. Minecraft oyunlarından tanıdığımız Steve'e yeni bir arka plan hikayesi yazarak onu bizlere tanıttılar. Normal şartlarda bu oyunda yer alan her karakter hakkında detaylı bilgiler vermiyorlar. Bazı karakterlerin hikayelerini zamanla bizlere gösteriyorlar. Zaten Minecraft insanların yaratıcılığını geliştirmesi için ortaya çıkmış olan mükemmel bir oyundu. Bunu filme dönüştürmek için gerçek hikayesini bilmediğimiz karakterleri de bizlere tanıtmaları gerekiyordu.
Until one day, Flint and Steel, we came across the Nether.
Minecraft filminde oyunda yer alan Nether boyutundan gelen düşmanların yeryüzü dünyasını ele geçirme mücadelesini izleyeceğiz. Yer altında yaşayan domuzlar ve hayaletlerin bir portal açarak yeryüzüne çıkma mücadelesini izliyoruz. Nether'da yaşayan domuzlar yüzeydekilerden o kadar çok nefret ediyorlar ki yüzey dünyasının resmini çizen bir çocuk liderleri tarafından öldürülüp bir ete dönüşüyordu. Piglinlerin ruhani lideri olan bu karakterse Warcraft evreninde Gul'dan'a benzeyecek şekilde tasarlandı. Bu sayede domuzları ve Nether'da yaşayan canlıları kullanarak yüzey dünyasını istila edecekler.
Built all this?
Yeah, most of it.
Hola.
That thing doesn't understand a word you're saying.
We're talking.
Minecraft oyunlarında ve filmde göreceğimiz ilginç bir detay var. Normalde köylülerin her biri erkek olarak tasarlanmıştı. Köylülerin bazıları farklı mesleklerle ilgilenirken bazılarının işsiz güçsüz takıldığı ve tembellik yaptığı gösterildi. Ama burada asıl ilginç olan detay köyde hiçbir kadın olmadığı halde çocukların olmasıydı. Aslında Minecraft filmini oyunlardan ayıran en büyük unsur budur. Çünkü oyunlarda asla açıklanmayan detaylar filmde açıklanacak. Zaten bu yüzden filmin senaryosunu birkaç defa değiştirmişlerdi. Sadece Minecraft evreninde geçen basit bir hikaye yerine bu dünyaya uyum sağlamaya çalışan ve keşfeden bir insanın hikayesini göstermek istiyorlardı. Steve karakteri ise bu dünyada geçirdiği zaman içerisinde birçok şey keşfetti. Başlangıçta Steve bu dünyaya geldiği portalı yeniden bulmaya çalışıyordu. Çünkü mavi portalı bir türlü bulamamıştı. Daha sonra yaptığı keşifler sayesinde parçalanmış bir Nether portalı buldu. Portalı tamir ettikten sonra çakmak taşı sayesinde portalı aktif hale getirmeyi başardı.
Ancak Steve yanlışlıkla başka bir portalı çalıştırmıştı. Nether portal sayesinde yeraltı dünyasına geldiğinde burada yaşayan canlıların yeryüzünü ele geçirmek için yaptıkları planları ortaya çıkardı. Aslında filmin hikayesinin büyük bir kısmının Steve'e anlatmasının sebebi de tam olarak buydu. Minecraft filmi genel olarak Jumanji filmine benzer şekilde ilerleyecek. Jumanji filminde gerçek dünyada yaşayan insanlar oyunun içine girmiş ve bu dünyanın bir parçası olmuşlardı. Başrolde yine Jack Black'in yer aldığı Jumanji filmiyle Minecraft'ın tek farkı yapılması gereken zorunlu bir görevin olmamasıydı. Jumanji filminde insanlar tek bir karakteri canlandırmak ve kendilerine atfedilen görevi gerçekleştirmek zorundaydı. Minecraft filminde ise oyunun temel ilkelerine sadık kalacaklar. Oyuncular yaratıcılığını kullanarak karşılarına çıkan zorlukları aşmaya çalışacaklar. Mesela Minecraft oyunlarında kullanılan belli başlı sistemler bulunuyor. Bunların en önemlisi Redstone olarak bilinen kırmızı taş parçasıydı. Bu taş parçası iletken görevi görüyordu ve aktif hale geldiğinde bağlı bulunduğu sistemleri çalıştırıyordu. Bu ve bunun gibi sistemleri aktif hale getirmek için karakterlerin zamanla kendilerini geliştirmeleri ve final savaşında bunları kullanmaları gerekecek. Mesela köylüleri koruyan Iron Golemler normalde köylerde karşımıza çıkmışlardı. Ancak tıpkı oyunlarda olduğu şekilde Iron Golemlerin etkin hale geldiklerini ve final savaşında Piglinlere karşı kullanıldığını görüyoruz. Minecraft evreninde gece olduğunda ortaya çıkan belli başlı düşmanlar da bulunuyordu. Mesela zombiler, iskeletler, örümcekler ya da creeperlar bunların başında geliyor dostlar. Tüm bunların haricinde Enderman olarak bildiğimiz karakterin de Nether'da karşımıza çıktığını görüyoruz. Enderman karakteri bu film için önemli olmasa da yeni gelecek olan devam filmi için fazlasıyla önemli olacak. Çünkü filmin ilk orijinal senaryosunda Ender Dragon'un baş düşman olacağını söylemişlerdi. Ancak bunun yerine ilk filmde Minecraft dünyasına ve Nether portalı odaklandılar. Devam filminde ise End Portal sayesinde yepyeni bir boyutun gerçek dünya için tehdit oluşturduğunu gösterecekler. Filmde göreceğimiz tavuk üzerine binen bebek zombinin ormanda gizlenen bir mekanda ortaya çıktığını görüyoruz. Burada köylülere benzeyen ancak gri tenli olan karakterler Illager olarak bilinen düşmanlardır. Genelde yağmacılık yapan bu haydutların da filmde yer alması fazlasıyla önemli bir detay olacak. Sadece tek bir filmle birlikte Minecraft evrenine ait olan birden fazla detay göstermeyi başarmışlar.
You want me to fight the chicken?
Chicken jockey!
Uzun lafın kısası filmde yer alan tüm detaylar oyuna sadık şekilde uyarlanmış. Oyunda kılıçlar, kalkanlar ya da diğer ekipmanlar nasıl oluşuyorsa filmde de aynı şekilde oluşacak. Bu tür detaylar oyunu oynamış kişiler açısından fazlasıyla önemli. Yani hem yıllardır oyunu oynayan insanlar hem de hayatları boyunca asla Minecraft oynamamış insanlara hitap eden bir filmle karşı karşıyayız. Mesela filmin fragmanlarını izlerken bunun farklı örneklerini de gösteriyorlar.
As a child, I yearned for the mines, but something always got in the way.
Go on! Get out of here!
Filmde Steve'in bir insan olarak kendini geliştirdiği süre sonrasında belki de aradan yıllar geçecek. Daha sonra bu evrene gelen yeni insanların Steve'le karşılaştığını ve onunla birlikte bu dünyayı keşfettiğini gösterecekler. Hatta sırf bu yüzden her kesimden insana hitap edebilecek karakterler tercih ettiler. Normalde bu dünyaya gelecek olan tek bir kişi olacaktı ve o sadece sıradan bir kız çocuğuydu. Steve ile birlikte bu dünyadan kurtulmaya çalışacaktı ve daha sonra Ender Dragon'ın istilasını durdurabilmek için kendi dünyasını koruyacaktı.
Well, I found This. A wonder
Her ne kadar insanların büyük bir çoğunluğu Steve ve diğer karakterleri orijinal halindeki gibi görmek istese de bence Steve'in gerçek dünyadan gelen bir insan olması çok daha doğru oldu. Ayrıca sadece gerçek dünyadaki insanların Minecraft evrenine geçtiği bir hikaye izlemeyeceğiz.
Oh no, not again. Oh my God, oh my God, are you all right?
Bununla birlikte Minecraft evreninde yaşayan bir köylünün gerçek dünyaya geçtiğini, hatta bu dünyada küçük çaplı bir kazaya karıştığını göreceğiz. İlk senaryo taslağına göre bu köylü hayatında ilk defa bir kadın görecek ve ona aşık olacaktı.
My God, oh my God, are you all right? Your head is huge.
Eğer ki filmin son kesiminde de buna benzer bir senaryo işlenirse oyunda neden kadın köylüleri olmadığına değinebilirler. Zaten filmde oyunda bile anlatılmayan konular hakkında açıklamalar yapılacağı için gerçekten çok büyük bir kesime hitap ediyor. Son olarak da şundan bahsetmem lazım. Normalde Nether yani yer altında yaşayan piglinler yeryüzüne çıktıklarında zombi olurlar. Yaklaşık 15 saniye sonra zombiye dönüştüklerinde ise eskisi gibi olamazlar. Zombi piglinlere saldırmadığınız sürece sizi görmezden gelirler. Ancak filmin fragmanlarına baktığımızda yeryüzüne gelen piglinlerin zombiye dönüşmediğini görüyoruz. Bence bu durumun tek açıklaması liderleri olan büyücünün onlara bir koruma büyüsü yapmış olması olabilir. Aksi takdirde bu detay film ve oyunun çeliştiği önemli bir nokta olacağa benziyor.
place with no joy or creativity at all. You!
What are you making? Oh.
Bu video içerisinde Minecraft filmini izlemeden önce bilmeniz gereken önemli detaylardan kısaca bahsettim. Haftaya salı günü filmde kaçırmış olabileceğiniz detaylar hakkında yepyeni bir video daha gelecek. Ancak o zamana kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
What you imagine can be built out of blocks.